Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Red Dead Redemption 2 bölümüyle karşınızdayız kankalarım. Bu bölümde beyaz atlı prens olacağız. Beyaz atı alacağız arkadaşlar. Hele oyunumuza şöyle bir girişimizi yapalım. Sahnelerden. Şöyle güzel güzel geçelim. Geç abicim bakayım. Evet kankalar. Efsane oyunda tekrardan karşınızdayız. Başla bakalım. Ya hak. Evet arkadaşlar, zaten beyaz atlı olduğu bölgelere gelmiştik biz. Şöyle bir bilelim.
Okay, girl.
Hele bunu ben bir bulayım. O beyaz atı bir bulayım arkadaşlar hemen. Neredeymişiz? Tamam, olduğu bölgelerdeyiz kankalar. Bu da bir yerde olması gerekiyor atın.
Yeah.
Yap. Arkadaşlar atı bulduk.
Easy, girl. Now, settle down. Hey, wait, where you going? Hey, stop! See? It's okay.
Evet, gel oğlum. Gel aslanım. Gel canım. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gel buraya.
Nice and easy.
Gel. Gel aslanım. Gel canını yedim. Gel.
Shh, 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 shh.
Sakin. Sakin aslanım. Beyaz atım benim. Aslan parçası. Aslan parçası.
Stay calm.
Gel. Gel.
It's okay. Whoa, easy. That's it, nice and easy.
Evet arkadaşlar. Sakin, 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 sakin evladım.
Easy. I ain't giving up. Easy, damn it. Whoa, easy.
Sakin. Hop, hop, çüş, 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 çüş.
Easy there. See, here we go. Whoa now.
Tamam, tamam, tamam evladım.
Hey now.
Sensin, sensin, sensin.
Slow up now. All over now.
Tamam, tamam. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Yeni atımız oldu kankalar. Sakin. Sakin evladım. Sakin. Tamam.
Nice and easy.
Tamam. Sakin. Şşt, şşt.
Easy. Easy now. Yep.
Sakin.
Easy. Yeah.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Aslanım. Hop, hop, hop. Tamam. Sakin. Sakin evladım. Sakin koçum. Sakin. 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 Sakin koçum. İşte bu arkadaşlar. Beyaz atımızı aldık. Nerede bu? O nereye gitti lan? Aha orada. Dur. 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 Tamam. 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 Sakin. Sakin. Atımı bağlamam lazım. Atımı bağlamam lazım. Gel. Hadi gidelim. Gel.
Yeah.
Gel.
Gel gel. Arkadaşlar atımızın sahibi olduk. Gördüğünüz gibi kankalar tam şu bölgede bulduk. Haritadan bakabilirsiniz. Lake Zabel Gölü'nün yanında arkadaşlar. Neredeydi burası? Dur söyleyeyim. Valentine'in hemen açıklarında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölgede ata sahip olabiliyorsunuz kankalarım. Ben şimdi şöyle hemen tekrardan nereye gidiyor abi? Bizim yerimiz vardı. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Oğlum nerede kal? Oha, oha bu oğlum. Biz neredeymişiz? Aha da buraya gideceğiz arkadaşlar. Vallahi tam buraya gideceğiz ha. Kankalar yeni atımız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Kankalarım gördüğünüz üzere beyaz atımıza kavuştuk. Herkesin muhakkak sahip olması gereken bir at bu. Hız olarak falan efsane dehşet bir şey. Abi ya. Şuna bakar mısın ya? Diğer at satacağız arkadaşlar. Eğerini falan ben bağlayacağım. Şunu bir bağlayabilsem bir yere. Şunu bir yere bağlasam kaçacak diye korkuyorum arkadaşlar. Bir kaçarsa daha buna sahip olamayız biz ya. Aslanım. Hop hop. Ye. Yeme. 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 Uçum uçum uçum. Ey yavrum. Ey yavrum. Var mı lan böyle bir at daha? Oğlum benim. Oğlum benim. Arkadaşlar beyaz atlı prens olduk sonunda. İşte bu ya. Oyunun en güzel atına sahibiz şu an. Dur bakayım lan, bağlayamıyorum bunu ya. Şunu bir yere bir bağlayabilsem ben. Korkuyorum ya. Dur kaçmaz inşallah. Gel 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 gel. Eğeri kaldır abi bundan hemen.
Let's get this heavy thing off you, girl.
Hemen ötekine eğeri koy abi. Evet. Evet arkadaşlar. İşte bu ya. İşte bu. Haydi bakalım. Eğerimizi de koyduğumuza göre artık bizim evcil hayvanımız bu arkadaşlar. Ötekini satacağız inşallah. Öteki artık tamam, vaadini doldurdu kankalarım. Kankalar bir ben oraya bir gideyim atımla güzel güzel. Bu zaten hız teknesi gibi bir şey arkadaşlar. Gideyim abi, ondan sonrasına bakacağım.
Arthur! Arthur, get over here.
Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi
How are you keeping, gentlemen?
şöyle bir bakalım bizimkiler ne yapıyor burada.
You mind if I join you?
You know, doubt is a hell of a thing.
Oh.
A hell of a thing.
Benim at peşimden ayrılmıyor arkadaşlar. Çok güzel.
When we doubt, we become the devil's plaything.
Şurada bir yemek yiyelim. Yani kasesi.
Makes the stupidest, stupidest of things.
Ne var ki acaba içinde, bir şey var mı ki?
Makes me do the stupidest things.
Var, yahni var arkadaşlar. Bir yahni yiyelim, bir karnımızı doyuralım.
Now, you know me, I'm a God-fearing, Rome-hating gentleman. But when the doubt takes hold of me, I'm a fiend for that.
Ye abi ye ye ye, ye. Bir güçler.
When I'm strong, I can move mountains. But when I'm weakened by doubt, a child could defeat me.
Tamam. Şimdi parmak ruletiyle falan işim yok arkadaşlar.
I am frozen by my doubt, and yet I
Bu ne istiyormuş bakayım? Mary ne oldu Mary?
Hello, Mary Beth.
Oh, how are you, Arthur?
Fine. How are you?
I'm well, I think. It's been quite a run we've had, but we're still alive.
So, no regrets?
Regrets for what?
Well, for joining this band of maniacs.
If you're a girl without means in this world, life is very scary. You boys cared for me before no one cared for me. Well, life weren't very nice, Arthur. Not after Mama got typhoid, and that was a long time ago.
Sure.
What about you? I heard you ran into that Mary girl.
Yep.
And?
Got me thinking how that all ended. Long time ago now.
What happened?
Well, she didn't love me enough, I guess. Or I wouldn't change.
Huh. Well, she was a fool then, Arthur.
Well, she put a lot of good years in on an outlaw. She definitely was a fool.
In these books, life seems so simple, but in reality, I can't make head nor tail of it.
Mr. Morgan! Mr. Morgan, we have a problem. A real problem. It's Tilly.
What?
She's been taken by them Foreman brothers she used to run with. Come along!
The Foreman brothers, what are they doing here?
Well, I don't know what they've been doing here, but I can tell you what they're going to be doing here. Dying.
Sure. Do we need more guns?
You and I can handle this, Arthur.
Where are we heading?
Gene nereye gittik lan?
I'll tell you on the way. Just get going.
Vay arkadaş ya. 2 dakikada ne oldu gene ya?
All right, head for Rhodes, and quick.
She's in Rhodes?
Mr. Morgan.
No, she's at a place called Radley's house, just west of there.
Mr. Morgan. Arkadaşlar ben gene bir yerlere gidiyorum ya.
How do you know?
Bir saniye.
When we first got here, she told me she was worried that our camp
Radley'in evine gidiyormuş. Arkadaşlar şöyle bir bakayım neredeymiş Radley'in evi. Bayağı uzak. Kankalar ben hemen oraya vardığımda tekrardan halledeceğim o işi.
Heh. Eski varacağımız yeri artık kaldırdık.
Was near a safe house that gang she ran with used from time to time.
Tamam kankalar, gidiyoruz valla, başımıza bela ya.
And you told Dutch?
No, she spoke to me in confidence.
Şuraya bak gene. Oğlum bende silah var mı ki lan? Bak.
I suppose I didn't think it would be a problem.
And now it is.
Oh, yes.
What do they want with her anyway? I think I saw one of the foremans hassling her in Valentine.
Yeah, boy Kieran, since the party for Jack?
Kankalar eve geldik.
Okay, I think that's the place up ahead.
Ev burası. Dur bakalım. Kimi kaçırmışlar gene bunlar ya?
I think there's a guard.
I'll deal with him.
What you want?
Kind sir, we're lost and in need of some help.
Now get out of here.
Oh, I see that kindly face of yours, and I know that for the right inducement, a gentleman such as yourself could be mighty kind.
Now get out of here. Huh.
Well, what are you waiting for? Get in there and find our girl.
I'm gonna keep your ears on the necklace.
Nerede lan bu kız? Bana kızın yerini söyleyin oğlum. Yemin ederim mahvederim hepinizi.
Tilly, we're coming for you. Where's that girl, Arthur?
Dur ablacım dur. Allah Allah.
It's okay, Miss Tilly. Now, let's get you out of here.
Tilly ne oldu ya sana?
I thought there was...
It don't matter what you thought. It's okay. All right, let's go.
Oh, come along, miss.
Thank you, both of you.
What happened?
It was Anthony Foreman. He thinks he owns me.
I remember. Where is he?
He went out hunting or something. There were five of them, I think.
Well, we killed those fellers there.
There they are.
Come on.
Tilly, grab that gun! Anyone approaches, shoot 'em!
Oh, don't worry, I'll be just fine. Now catch that bastard.
Yeah.
The one in front's the boss. Bring him back alive. I ain't done with him yet.
All right, get after them!
Nereye gittiler?
Yep.
Dur bakalım. Onu var ya mahvedeceğim. Bir yakalayayım.
We're coming for you, you bastards!
Göremiyorum. Aha orada.
They're heading down the hill to the water. You got it. Oh, there they are by the shoreline.
Aha ötede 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 ötede.
Come on now.
I think that last one's the boss.
Evet kankalar, sonuncusu kaldı şurada.
Lasso him and we'll take him back to Tilly. Come on, get him, Arthur.
Yeah.
Don't kill him yet. I want Tilly to have the last word on this bastard. Don't let him get away!
You're making a big mistake. Tilly Jackson ain't yours to have.
Come here.
That's it. Now make sure you tie him up real good.
Look what we got here.
I'll kill you.
Arthur, use the lasso. Don't kill him yet. Go on, rope that bastard. No, he's making a run for it.
Gonna make these nice and tight.
All right, you bring that bastard back to Tilly so we can all have a nice little chat. I'm gonna head over there now to check she's okay.
Evet kankalar.
With pleasure.
I'll take his horse.
Ulan bağlaması ne zormuş be.
He won't be needing it no more.
Gel bakalım canım, sen bir gel gel.
Look at the floor for a bit.
Sizin derdiniz neymiş?
Do you have the first idea what you're getting into?
Biliyorum. Biliyorum, sen kime bulaştığını biliyor musun?
I'm Anthony Foreman.
Well, thanks for the introduction, Anthony.
Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Anthony Foreman'a vur.
Is that Foreman with an E? I want the undertaker to spell it right.
Anthony Foreman'ı mı vuracağım?
Funny bastard.
Damn coward.
Who?
Dur.
Funny bastard. Who are you running with?
Ağzını burnunu kırarım ha.
She didn't tell you?
She didn't tell me nothing. This rope is cutting into me.
Don't feel so good when you're the one tied up, does it?
She killed bastard.
Shut the hell up.
Ağzını burnunu kırarım.
She
Evet arkadaşlar. Şöyle geldik.
All right. Here's your man.
Bring him here. Dump him on the ground here. I want to get a good look at this monster.
So he's still alive then?
I guess.
You see this girl? You leave her alone.
She killed my cousin.
Your goddamn cousin had it coming, Anthony Foreman!
I don't care if she shot your daddy and cooked your mama for breakfast. She's mine. She ain't yours.
You know, a friend of mine, he always says, <clears throat> revenge is a fool's game. Now, you want all your boys dead? She had her reasons.
We was family, Tilly Jackson.
You Foreman boys ain't no kind of family I want.
Kill him, Arthur!
You want that?
I want him to go away and tell the remaining of his cousins and the clowns he rides with to leave me alone.
Now, you think you can do that, Anthony? Or should I slit your throat and just save us all the bother?
I leave you alone. History is done.
History is never done. It's your call, Arthur. But I'd slit his throat.
Go on. Finish the bastard off.
Ya bağışlayacağım lan.
Sadly, I agree with you. Sorry, partner. We can't take no chances with the likes of you.
Evet.
Yeah!
Evet. Evet arkadaşlar. Bunun da içinden geçtik. Şimdi yağmalama zamanı. Bununla uğraşamam abi daha. Kankalar, bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.